Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Slovenya Dışişleri Bakanı Tanja Fajon, Türkiye ile Slovenya arasındaki ilişkilerin geliştirilmesini sağlayacak 3 yıllık bir eylem planına imza attıklarını belirterek, Türkiye, AB açısından kilit bir ortak, dedi. Fajon, Gazze'de yaşananlar ve bölgedeki insani krizin derinleşmesine dikkat çekti. Uluslararası toplumun çok güçlü bir yanıt vermesi gerekiyor. Tarafları acilen ateşkese davet ediyoruz, ifadelerini kullandı. Fajon, sivilleri korumamız, esirlerin serbest bırakılması ve iki devletli çözüme ulaşılması gerekiyor, dedi. Fajon, Türk firmalarının Slovenya pazarında daha fazla varlık göstermesinden duydukları memnuniyeti dile getirerek, kültür, bilim, eğitim, dijital alanlarda işbirliklerinin arttığını söyledi. Fajon, Türkiye ile yürütülen çalışmaların yoğunlaştırılması gerektiğini ifade etti. Gümrük Birliği ve vize serbestisi konularında müzakerelerin devam ettiğini belirten Fajon, insan hareketliliğinin artırılması yönünde adımlar atıldığını vurguladı. Fajon, Türkiye ile göç alanında diyaloğun sürdüğünü ve bu konuda düzenli işbirliğine devam edileceğini kaydetti. Fajon, uluslararası hukuk çerçevesinde bir çözüm bulunması gerektiğini belirterek, Slovenya'nın aktif bir rol oynamaya devam edeceğini ekledi.